Selamlar. Bugün aşağı yukarı A iki B bir düzeyinde günlük operasyonlar, yüklemeler, günlük görüşmelerle ilgili bir çalışma yapacağız. Hemen başlayalım. Bugün Express Kurye ile yeni modellerimizin numunelerini gönderdik. Today we sent the samples of our new models by Express Courier. Ekte fatura ve Express Kurye konşimentosunu görebilirsiniz. Buradaki konşimento waybill. You can find the invoice and Express Courier waybill attached. Umarım en kısa sürede alırsınız. I hope you get it as soon as possible. Burada get de kullanabiliriz, receive de kullanabiliriz. Bu arada M sıfır on bir modeliyle ilgili kolilerin üzerine yanlış model numarası basmışız. Buradaki basmak yani print. By the way, regarding the model M zero eleven, we printed wrong model numbers on the boxes. Ama iç kutuların üzerine doğru model numaralarını yazdık. Buradaki iç kutular inner boxes. But we wrote the right model numbers on the inner boxes. Bu arada her bir kolinin üzerine P O numaralarını yazdık. By the way, we wrote the P O numbers on each boxes. Böylece depo çalışanlarınız karıştırmaz. Burada böylece derken so diyebiliriz veya in that way diyebiliriz. So your warehouse workers don't mix. Fuarda sizinle görüşmekten dolayı çok memnun oldum. Buradaki memnun oldumla başlayalım. I am very pleased diyebiliriz. I am very pleased to meet you at the fair. İlgilendiğiniz ürünlerle ilgili fiyatlarımızı ekte gönderiyorum. I am sending you our prices attached about the products that you are interested in. Şimdi burada ilgilendiğiniz ürünler, burada bir relative clause yapı var. The products that you are interested in. Yani relative clause'da ilk önce şu esas kelimeyi söylüyoruz. Yani the products. Ondan sonra ilgilendiğiniz that you are interested in. Eğer relative clause konusunda zayıfsanız her zaman söylüyorum. Relative clause konusunda çok çok örnek yaptığımız bir video var. Onu tavsiye ederim. Gayet güzel bir video oldu. beş bin adet için bu fiyatlardan yüzde otuz indirim yapabiliriz. For five thousand pieces, we can make a thirty percent discount on these prices. For five thousand pieces, we can make a thirty percent discount, yani yüzde otuz indirim yapabiliriz on these prices.
Daha düşük adet için yüzde yirmi indirim yapabiliriz. For lower quantities, we can make a twenty percent discount. Ayrıca numunelerle ilgili talimatınızı bekliyorum. Also, I'm waiting for your instructions about the samples. Siz numuneleri onayladıktan sonra üretime başlayabiliriz. İsterseniz cümleye şöyle başlayabiliriz. After you confirm the samples, we can start production. Böylece siz de vakit kaybetmeden sevkiyatı alabilirsiniz. Burada almak anlamında get kullanabiliriz veya receive kullanabiliriz. So you can get the shipment without losing time. Buradaki without losing time yani vakit kaybetmeden demiş olduk. Umarım her şey açık bir şekilde anlaşılıyordur. Bunu söyleyelim. I hope everything is clear diyebiliriz. Yoksa lütfen çekinmeden bana sorabilirsiniz. If not, you can ask me without hesitation. Buradaki without hesitation yani çekinmeden. Cevabınızı bekliyorum. I'm waiting for your answer. Sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz veya bana direkt ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu çalışmaları pratik yaptığımız derslerimize katılmak isterseniz bireysel ders olabilir veya grup dersi olabilir. İrtibata geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.